Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir geldi. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden kutsal bir gün. Kutsal Cuma. Kutsal Cuma'mız mübarek olsun arkadaşlar ya işte. Bir de yorumlara yazıyorlardı ya bu kesin kafir mafir. Bak görüyorsun oğlum, Cuma'yı kutluyorlar. Cuma'yı kutlayan adam kafir olur mu? Evet arkadaşlar, bugün size türkü okuyacağım. Doğru duydunuz. <laughs> Eski TRT sanatçısı olmadığımdan dolayı sesim güzeldir arkadaşlar. Evet, ağlamak istiyorum fakir, ağlayamıyorum diyenlere. Ülke gündemi beni ağlatmıyor diyenlere. Ağlamak istiyorum, olmuyor diyenlere. Ağlat bizi fakir diyenlere. Gözyaşlarımız sel şelale olsun. Salyamız, sümügümüz, fırtığımız aksın diyenlere bu türkümüzü hediye ediyoruz. Evet arkadaşlar. Türkümüzün adı Bahçeli Seni Camekanda Görmüşler ya. <laughs> Ağ gül seni Camekanda görmüşler. Al gülüm gülüm. Siyah saçın sırmayla örmüşler. Yar eğlen eğlen, gül eğlen eğlen. Rüyamda seni bana vermişler. Al gülüm gülüm. Beni böyle yakar kor gider misin? Evvel sevip sonra terk eder misin? Yar eğlen eğlen, gül eğlen eğlen. Acı poyraz gibi deli esmedim. Al gülüm gülüm. Kaderime küstüm, sana küsmedim. Yar eğlen eğlen, gül eğlen eğlen.
Ben o yardan umudumu kesmedim. Al gülüm gülüm. Beni böyle yakar kor gider misin? Evvel sevip sonra terk eder misin? Yar eğlen eğlen, gül eğlen eğlen. Ah ulan. Deden de mi türkücüydü mübarek? Ulan o bu nasıl bir ses ya? Bir maşallah falan yoruma yazın. Oo abi süper ses. Bu ne böyle abi? Buralarda harcanıyorsun falan. Böyle yorumlara yazın arkadaşlar. Bunlar bizi gaza getirir ya. <laughs> Ulan neremizi gaza getireceksin ki? Ah arkadaşlar. Bu arada dünkü videomuzun bildirimi geldi mi ya? He? Bir bildirim sıkıntısı var. Bu YouTube geçen aradım, kızdım ha. Ben Türkçe konuşuyorum, adamlar İngilizce konuşuyor. Anlaşamadık. Sonra kargış ettim, kapattım. Bu arada izlemeyen arkadaşlar için dünkü videomuz aha orada, oradan izleyebilirsiniz. Yarına video yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah yetişirse yarın bir video paylaşacağız. E zaten evdesiz. Yani korona var, yasaklar var. <laughs> Bol bol internet, bol bol film, bol bol müzik yani. Efendim kendinize mukat olun, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Yani bu sesime katlandınız artık, yapacak bir şey yok. İnşallah yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.